İhlas Suresinin tefsiri. De ki Allah tektir. Allah sameddir. Yani o hiç kimseye muhtaç değil, aksine bütün varlıklar ona muhtaçtır. O doğurmamış ve doğmamıştır. Onun benzeri ve dengi hiçbir varlık yoktur. İçinde dünya ve ahiretle ilgili hiçbir şey zikredilmeden sırf Allah-u Zülcelal tanıtıldığı için yalnız Allahu Teala'yı anlatan sure manasında veya inananlar için halis bir tevhid anlayışı meydana getiren manasında bu sure İhlas Suresi denilmiştir. Ayrıca meşhur olmamakla birlikte sure hakkında Tevhid Suresi, Marifet Suresi, Necat Suresi, Samet Suresi ve Nur Suresi isimleri de rivayet edilmiştir. Fazileti. İhlas Suresinin fazileti hakkında da pek çok rivayet mevcuttur. Bunlardan en meşhur olanı bu sureyi okumanın Kur'an'ın üçte birine denk gelecek kadar ulvi bir sırra sahip olduğu rivayetidir. Bir diğer rivayet de şöyledir. Ensardan bir sahabi namazlarında Fatiha'dan sonra önce İhlas Suresini okur, sonra başka bir sureyi de ilave ederdi. Bu durum Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin kulağına gidince ona neden böyle yaptığını sordu. O da bu sureyi çok sevdiği için onu terk etmediğini söyledi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de sözüyle o sahabeyi müjdelemiş ve surenin de faziletini bildirmiştir. Hazreti Ayşe radıyallahu anh anlattığına göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem İhlas, Felak ve Nas surelerini okumadan uyumazdı. Yine onun rivayetinde Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem her gece yatağa yattığında avuçlarını birleştirip Felak ve Nas sureleri ile birlikte İhlas suresini de okur ve avuçlarına üflerdi. Sonra ellerini başına, yüzüne sürüp elinin yetiştiği kadar bütün bedenini mübarek elleriyle sıvazlardı. 4 ayetten oluşan İhlas suresinin içeriği, Allahu Teala hakkında her türlü yanlış inanç ve telakkileri ortadan kaldırmaktadır. Allah tektir mealindeki ayet, müşriklerin sorusuna veya Cenab-ı Allah'ı tanımak isteyen her bir kişiye verilen ilk cevaptır. Bu ayetteki Allah lafzı subuti sıfatları, Ehad lafzı da bütün selbi sıfatları içermektedir.
Ayrıca tek manasındaki ehad kelimesi Allahu Teala dışında kullanıldığında hakiki ve kapsamlı değil, yalnız sınırlı bir konudaki tekliği ifade eder. Örneğin tek yetkili dediğimizde buradaki teklik sonradan meydana gelmiştir ve sonsuza dek devam etmeyecek bir durumdan ibarettir. Üstelik burada tek yetkili dediğimiz kişi birçok hususta diğer mahluklarla müşterek bir konumdadır. Cenab-ı Allah'a ait olan teklik ise onun varlığını, zatını, bütün sıfatlarını ve bütün fiillerini zaman ötesi bir şekilde kapsamaktadır. Nitekim ikinci ayette zikredilen Samet sıfatı, bir önceki ayette belirtilen tekliğe tefsir ettiği gibi adeta onu ispat etmektedir. Zira hiçbir şeye hiçbir konuda muhtaç olmayan, aksine her şeyin kendisine muhtaç olduğu zat manasına ifade eden Samet sıfatı mecaz mana dışında Allahu Teala'dan başka hiçbir mahlukta bulunmayan kutsi bir sıfattır. Allahu Teala dışında her şey var olmak için anne baba, sistem, icat eden vesaire gibi bir vesileye nispet edildiği gibi varlığını sürdürmek için de yemek, içmek, hava, su, mekan ve sağlık gibi birçok şeye muhtaçtır. Yüce Allah, teslis inancı güden Hristiyanlara, onların Tanrı dediği Hazreti Meryem ve oğlu Hazreti İsa aleyhisselam için onlar nasıl Tanrı olabilir ki yemek yerlerdir mealindeki ayetle cevap vermektedir. Aynı şekilde İhlas Suresinin 3. ayeti öncesindeki hakikatleri tefsir etmekle ve Allahu Teala'nın mahluklarındaki gibi doğurma ve doğma özelliğinden münezzeh olduğunu vurgulamaktadır. Son olarak akla gelebilen hiçbir şeyin ona denk veya benzer olmadığı vurgulanarak tevhidin özeti ortaya konmaktadır. Kainattaki her varlık Yüce Allah'ın varlığının ve birliğinin bir nişanesidir. Mahlukatın sahip olduğu özellikler, Allahu Teala'nın onlara verdiği sınırlı imkanlar dahilinde geçici nimetlerden ibarettir. Bu nimetlerin en temel gayesi, onlar üzerindeki tefekkür edip nimetin sahibiyle bağ kurmak ve ondaki sonsuzluğa fark edip ondan başka hiçbir şeye onun özelliklerini nispet etmek, yalnız ona kulluk yapma duygusunu elde etmektir.
Üzerinde Yüce Allah'ın sıfatları en çok tecelli eden mahluk olma özelliğine sahip, İnsanoğlu bu şekilde eşrefi mahluk unvanı elde etmiştir. Bunu sağlayan şey şüphesiz akıl nimetidir. Bu yüzden akıllı kimsenin Yüce Allah'ı marifet eden kimse olduğu ifade edilmiş ve en akıllı kişi Cenab-ı Allah'ı en çok tanıyan kişidir denilmiştir. Dolayısıyla Cenab-ı Allah'ın yüceliğini marifet etmeden kulluğun ihlas söz konusu olamaz. Marifet olmadan sadakat ortaya konamaz. Allah'ın yüceliğine tevekkül etmeden onun razı olduğu salih ameller meydana gelmez ve bu konuda herkes ancak marifet derecesine göre amel edebilir. Tevhidin gayesi şüphe duymadan ve ihlas ile Allahu Teala'nın razı olduğu bir söz söylemek, bir davranışta bulunmak, ona karşı güzel bir edep ve sadakat ortaya koymaktır. Yüce Rabbimizden sadakat ortaya koymamıza vesile olacak marifet kapılarını bizlere açmasını niyaz ediyorum. Tevfik ve inayet yalnız O'ndandır. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Sözlerimizi tamamlamadan önce henüz kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yüzünüzden ve gönlünüzden tebessümünüz hiç eksik olmasın. Sizleri en güzele emanet ediyoruz. Muhabbetle kalın efendim.